Tamam. Anladım, teşekkürler. Görüşürüz.
Ne diyor doktor?
Emel'de fosfor eksikliği varmış. Dengesiz beslenmeden oluyormuş. Yani yetersiz beslenmeden. Acilen fosfor desteği alması lazımmış. Bol bol balık yemesi gerekiyormuş. Senin o özel dersten aldığın parayla bari çıkışta çocuğa balık alalım.
Ee, ben onu harcadım ya.
Harcadın mı?
Hmm, dünkü alışverişin borcunu kapatmak için.
He. Anladım.
İyi de balık için paraya ihtiyacımız yok ki. Denizler balık dolu. Oltaya ihtiyacımız var.
O da bende var aslında.
Nasıl yani?
Şöyle ki, bugün okul çıkışı gidip önce oltalarımızı alıyoruz. Ondan sonra da gidip küçük prensesimize yüzlerce balık tutuyoruz. Ve bu aktivitemize katılmak isteyen özgüvenli gençleri de bekliyoruz.
Ben kendime hiç güvenmiyorum.
Biz geliriz.
Geliriz.
Gençler ben gelemeyeceğim çünkü okul çıkışında özel dersim var. Ama pişirmesi benden olsun.
Anlaştık.
Benim de küçük bir işim çıktı. Ee, bulaşık da ben... Benden demese hemen gaza geliyorum ben ya. Bulaşık da benden tamam.
Anlaştık o zaman.